Bugün sizlerle birlikte yine Minecraft oynuyoruz arkadaşlar.
Sizlerle.
Evet arkadaşlar.
Hadi gel aşağı inelim kardeş.
Arkadaşlar televizyon izliyorduk, vallahi çok güzel. Galatasaray yendi arkadaşlar. Galatasaray yendi. Beşiktaş.
Beşiktaş 4-0 ay 14-0 yenildi.
O
Gel benim evime ilk önce. Arkadaş.
Evet, Beşiktaş yenildi. Yes. Beşiktaş yenildi.
Burada değil. Ne aradım ben? Elmas elmas.
Hadi alacaksın. Ne alacaksın arkadaşlar? Bugün yine madene ineceğiz. Bakalım neler yapacağız.
İnşallah madende doğru düzgün şeyler çıkar.
<clears throat> Ben
Hani maden kapısını ben yapmıştım mı? Ha şurada, şurası.
evet arkadaşlar zaten onu görmüşsünüz.
İyi zombi var. Hayır, zombi, zombi, zombi.
Aa, kaç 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 kaç. Aa, köpek köpek beni koru. Lan köpek bana mı vuruyorsun? Tamam vurmuyor, tamam hadi gidelim. Lan kim vuruyor bana? Allah Allah. Köpek vuruyor.
Lan köpek vuruyormuş. Lan benim köpek sana vuruyormuş.
Lan ben
Yanlışlıkla ben sana vurdum ya ondan.
Lan senin köpek bana düşman oldu.
<laughs>
Senin köpek arkadaşlar gördünüz mü? Kadir'in köpeği bana düşman oldu.
Gel ben iniyorum aşağı.
Gördüyse arkadaşlar çok güzeldi. Kadir'in köpeği bana düşman oldu. Beni öldürmeye çalıştı Kadir'in köpeği.
Hangi mağaradan gidelim?
Dur dur dur, şuraya var.
Ben şurada demir buldum. Demirleri alacağım.
Önceki madenden gidelim. Boş ver bunları. Ay bende meşale yokmuş.
Bekle ben demirleri alayım. Tamam. Demirlerimi almadım değil mi?
Okay.
Ha, şurada kömür varmış.
Bir dakika, burada ne var?
Ben çıkıyorum ya.
Evet arkadaşlar. Lav bulduk. Lav bulunca sıkıvamız var. Ne yapabiliriz? Tabii ki de obsidyen. Tabii ki de arkadaşlar obsidyen yapacağız.
Aa bir tane daha bizden var orada.
Obsidyen top koyacağız arkadaşlar. Bana su lazım.
Tamam. Alev aldım ben.
Ay ay.
Bende alev var.
Ne aldı?
Alev.
Ne alevi lan?
Bir dakika. Suya obsidyen koy.
Su nerede var?
Şurada arkamda.
Ben şu anda kovayla lava aldım, başka bir yere taşıdım. Allah göremiyorum ki.
Evet. Ben de göremiyorum.
Sende meşale yok mu ya? Oraya bir yer koy. Ha, meşale yok mu senin?
Yok.
Dur. Bekle. Bekle dur.
Aha.
Meşale var mı sende?
Yok ya. Yerdekini aldım.
Hayır. Çüş.
Çık oradan düşürdüm mü? Neyse arkadaşlar devam edelim. Yetmez bunlar ya bence. Dur ya. Şu şeyi bir alayım. Görünmüyor ya. Şu obsidyenleri ben bir alayım. Lan gözükmüyor ki hiçbir şey. Aman. Arkadaşlar.
Nerede?
Videoyu durdur.
Doğru. Yine
Çakmak taşını verdim ben daha.
çakmak versen bana.
Evet, çakmak taşı.
Çakmak versen bana yeter.
Çakmak taşı ve çelik. Çakmak taşı ve çelik ne ya?
Çakmak ver bana.
Çakmak taşı ve çelik tamam.
Tamam, gerisi yeter bana.
Ha, almamışsın ki sen.
Aldım.
Almadın.
Almış. Nerede ki onlar?
Lan ben aldım.
Bana. Neredesin?
Al.
Aldın mı?
Aldım.
Yürü gidelim işte. Yine kendine hilesiz yap.
Bir dakika şu. Dur ya, portal yaptıktan sonra şey yapalım.
Ben portal yaparım. Sen hilesiz yaparken kendine.
Çekil oradan.
Hilesiz yap sen kendine.
Çekil oradan bir. Tak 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 diye yapıyorum ben.
Lan benim yaptığım yere yap.
Boş ver ya.
Sağ.
Fark etmez.
Oksijen zaten zor kırılıyor.
Diamond'la mı? Diamond'la kırarsan kırarım.
Bekle daha değil.
Ben yaptım bunu. Yapacağım şu.
Yürü gidelim.
Bir dakika bir dakika. Şimdi ben videoyu başlatacağım. Dur gitme. Dur. Şu elimdeki objeyi koyayım.
Benim evimde bir sürü artan eşya var. Bunları koyayım.
Gereksizleri koyalım. Kapı o. Bu ne lan? Oğlum ne alakası var?
Çakmak. Ne alakası? Neye ne alakası?
Nasıl ne alakası var bunların? Kemik. Kemiği ben ne yapayım savaşta? Orada pigmenlerle savaşacağız.
Köpeklerimizi alalım.
Köpekler mi? Gerek yok ya köpeklere.
Sen lazım oluyor eşya koyayım.
Gerek yok ya köpeklere.
İki tane, üç tane.
Şimdi ben Survivor'a geçeyim.
Bekle.
Aha.
Ne oldu?
Tom. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Nerede lan benim yemeklerim? Yemeklerim. Yemeklerim yok.
Tamam.
İmdat.
Neyse ben ilk günde
Senin evine geliyorum. Yemeklerim yok. Ben de yemek yok. Senin evine geldim o yüzden.
Sağ ol. 7 tane, 8 tane, 10 tane, 20 tane alayım ben.
Camlarım nerede?
Dur birini koy. Evet arkadaşlar 20 tane yemek aldım. Patates pişmiş şimdi. 20 tane pişmiş patates aldım arkadaşlar.
Ben yavaş.
Hadi gidelim artık. Hadi.
Hadi gidelim. Sen neredesin? Nereye çıktın?
Ya nedir ha, nedir ha portala. Arkadaşlar gördünüz mü? Portalın çatısına çıktım. Hadi.
Ben bir kırıktım. Lan.
Evet arkadaşlar.
Kim vurdu bana?
Birazdan gideceğiz. Ben vurdum yanlışlıkla.
Bekle. Ben şu
Gel. Aynı anda girelim.
yemeklerimi alayım ben.
Tamam tamam hadi seni bekliyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar bekliyoruz şu anda. Bekle bekle bekle.
7 şey oldu la bende.
Daha hadi. Dur.
Hadi gir.
Bekle.
Ben giriyorum.
Hadi girelim.
3 2 1.
3 2 1. Aynı anda gireceğiz.
Başım dönüyor.
Başım dönüyor la.
Bana geliyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi portala girdik. Girdik arkadaşlar. Şimdi
Dikkatli ol.
arkadaşlar.
Şunu unuttum. Geldim ben. Kardeşim nereye geliyor?
Ne diyor lan?
Gitmesene.
Gitmiyorum lan. Dur. Gaz yok mu ya? Gazlarla falan savaşmak istiyorum ben.
Tam şurada gazlar.
Hani? Sen neredesin?
Şimdi.
Oğlum fazla uzaklaşmayalım lan buradan. Kayboluruz.
Bir şey aldım ben önüne.
Buradan fazla uzak.
Hayır, geliyorlar. Saldır. Saldır.
Arkadaşlar galiba saldırıyorlar. Yardım edemedim. Yardım edemedim.
Tamam. Şurada bir tane daha var.
Sende meşale var mı? Bir dakika ben eve gidip meşale alıyorum arkadaşlar. Videoyu durduruyorum.
Bekle, dağılma.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Peşimde kesin.
Kadir geleceğim bir dakika. Ben şuradan çok güzel bir şeyler alıyorum. Bu ne lan? Nether kuvası. Ben Nether kuvası alıyorum şu anda.
Lan burada savaşacağız, gel.
Neyse sonra alırım Nether kuvalarını. Kuvarsı. Sonra alacağım.
Hadi gel.
Hani ben geliyorum bir şu büyülü elmamı yiyeyim.
Ben bilmiyorum şöyle.
Onun olmaz diye. Onları zar zor yeneceğiz.
Kaç tane?
Arkadaşlar şimdi gideceğiz. Hadi gidelim.
Hadi peşimden gel. Şurada bir tane okçu var, dikkatli ol.
Buraya ya meşale koymuşlar. Okçu mu?
Şuradaydı ama.
Dur dur meşale koyacağım.
Ben koyayım. Ben kodum.
Tamam. Sen koy meşale.
Hangi taraftan gidelim?
Şu taraftan. Dur şu taraftan.
Buradan mı?
Dur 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 şuradan bir ses geldi.
Burası olmaz.
Dur dur dur.
Burası kapalı.
Buraya gel buraya buraya. Benim meşale koyduğum yere. Meşale koyduğum yere.
Dikkatli ol.
Orada canavar var ondan.
Aa!
Aa!
Ne oluyor lan?
Lan sana niye saldırıyor bunlar?
Bana saldırsanıza. Allah bana saldır. Aha birini öldürdüm.
Benim canım hiç gözükmüyor ki.
Altın çubuk düştü.
Altı çubuğu ben alayım bunu da.
Sana bir tane.
Bu ne?
Ne lan?
Yardım et.
Ne oldu?
Savaşıyor mu?
Gelemem.
Aa!
Gelemiyorum.
Aa! Yardım et. Aa!
Abi ne oluyor? Ah. Ah.
Tamam.
Abi kaçalım lan buradan.
Bunlar ne?
Çekil oradan bir. Sana vurdum.
Kim vurdu bana?
Sana vurdum yanlışlıkla. Ne oluyor lan?
Bir dakika ben.
Ne oluyor lan?
Aha. Ha kaç.
Çıkalım buradan, çıkalım.
Yok lan. Şurada çok iyi savaşçılar var.
Ne oluyor lan?
Aa! Yardım et koçum.
Arkadaşlar bakın neler neler alıyorum. Cehennemdeki tohumları artık kendi dünyamızda ekebileceğiz. Cehennem tohumları alıyorum.
Bende ne var biliyor musun? Aa! Arkasında bir kapı var.
Kapı mı? Dur geleceğim. Sağ Pigman kardeş almama izin.
Bende şu var.
Lan Pigman çok. Ah, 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 ölüyorum ölüyorum abi ben.
Magma kremi var bende. Kim saldırıyor?
Ah yardım et.
Kim saldırıyor sana?
Bana zehir atan şey sağladı. Zehir atan iskelet. Hah düzeldim.
Ha! Tamam. Gel peşinden. Arkada bir şey var.
Bir dakika ya, gözükmüyor bir şey. Bir dakika.
Tamam.
Gelsene buraya. Merdivenle mi?
Bak arkasında. Arkasına gel. Bu ne ya?
Neyin lan? O, aha bunlar cehennem tohumu. Bunları al. Eve gidince ekeriz.
Çekil ben alırım.
Giderken ekeriz.
Tamam. Yavaş yürüyor.
Evet ya, nedense.
Hadi gel gidelim. Bir dakika şuradan şuradan geliyor. Arkasına gel.
Neden?
Arkasında bir yol. Oo, yukarıda da bir yol var. Gel yukarı gidelim.
Evet. Ben sana onu diyorum. Dur. Aa!
Ne oldu?
Ölüyorum.
Neredesin?
Lava düştüm. Ama ölmüyorum. Nedense ölmüyorum. Lavda nefes alıyorum hatta. Lan lavda ölmedim. Koruma kalkanım var çünkü. Aşağı videoyu durduruyorum. Buradan çıkana kadar.
Lan bu ne yapıyor?
Arkadaşlar güçlendirilmiş altı elma yemeseydim ölecektim. Oradan zar zor çıktım. Oğlum neredesin?
Nerede? Ben valla aşağıdayım.
Sen niye aşağı indin lan? Gidemeyeceğiz şimdi. Gidemeyeceğiz ya.
Aşağıyla alakası yok. Bir sürü kişi var burada.
Lan oğlum gelsene sen buraya. Çık buraya. Küp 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 koya koya çık.
Lan ne kapı, boş ver. Ben aşağıdayım.
Lan girişi de burada.
Gidiş de mi orada? Hadi gidelim o zaman.
Dikkatli ol.
Portalı gördün mü? Ha?
Geliyor.
Portalı gördün mü oradaki? Ha! Harbiden çıkış oradaymış. Gidiş buradaymış.
Uçur. Ha. Öldüm.
Hadi gidelim lan, boş ver, boş ver, portal burada. Çok yavaşladık burada.
Portalı boş ver.
Ha, portaldan gidelim.
Neden?
Gidelim. Hem bunlar sandığa koyarız. Ölürüz mü ölürüz. Ne?
Ben bir sürü eşya aldım.
Oha lan, ben daha demin lav içinde nefes aldım bildiğin.
Ama başka bir yerden çıkacağız, haberin olsun.
Lav içinde nefes aldım lan.
Daha başka bir yerden çıkacağız, haberin olsun.
Nasıl?
Tabii. Ne oldu? İddiasına girmiyorum burada.
Neyin lan? Aa, tablet dondu.
Gidiyor.
Oğlum tablet dondu.
Gidiyorum öyle.
Tablet dondu da ondan.
Tamam, gidiyor.